Ya Zerrin, yani saat kaç oldu diyorum, geç oldu diyorum. Hala oturuyorsun, kaç göz ediyorum, hala oturuyorsun ya.
Ay ne huysuzsun. Kırk yılda bir misafirliğe geldim. Burnumdan getirme Allah aşkına.
Canım adam pijamasını giyip gelmese hala anlamayacaksın geç olduğunu.
Aa, ay, ay, o ne? Bir şey geçti oradan.
Köpek, köpek zararı yok, yürü hadi.
Nasıl köpek? Hav hav köpek mi?
Ben hiç köpeğin möğleyenini görmedim.
Ay bu tarafa doğru geliyor. Ay, ay buraya geliyor.
Isırdı lan bugün.
Ne oldu? Ay ne oldu?
E, senin hav hav köpek beni ham etti.
Aa, sakın kudurmuş olmasın. Köpükleri vardı köpüklü köpek.
E, hayvan dişlerini fırçalayıp ağzında çalkalamayı unutmadığına göre kudurmuştur.
Ay yürü yürü hastaneye gidelim.
Ya vaktinde kalk diyorum sana be. Hayda ya sabah olmak üzere hala sıra gelmedi, hadi kalk gidelim.
Saçmalama Sadri. Şunun şurasında sekiz kişi kaldı. Önemli bir şey bu. Ya kudurursan?
Ya alışmış kudurmuştan beterdir. Biz bu hastaneye gele gide alışırız vallahi.
Sizin ne vardı?
Ee, bir kuru az pilav, iki şişe su, tuzlu kürdan filan. Ne biçim soru sormak bu ya?
Senin talk show'unda uğraşamam. Sırada bir sürü insan var.
Hanımefendi, kocamı köpek ısırdı.
Nasıl bir köpek?
Ee, böyle kısa boylu, biraz saçları dökük, şurasında gamzesi var.
Hav hav köpek! Ay. Kudurmuş gibiydi.
Biz kuduz vakalarına bakmıyoruz.
Kim bakıyor peki?
İleride bir hastane var, zannederim orası bakıyor.
Ay yürü, yürü.
Sizin ne vardı?
Ee, bakıyorsunuz değil mi?
Bakıyoruz. Ee, kuduzdunuz değil mi?
Yok daha değilim ama hayırlısından.
İyi ama bizde kuduz aşısı yok.
E ne aşılarınız var peki?
Grip var, karma var. Var yani.
E peki getirtemez miyiz?
Çok zor. Şunlara baksanıza. Onlar da aşı bekliyorlar.
E, onlar da mı kuduruk?
Yok. Bu cüzzamlı, bu vebalı, bu ölen de koleradan gitti.
Kaldı mı ya öyle hastalık?
Kalmaz mı efendim? Biz tarihi değerlerimize ve eski hastalıklarımıza sahip çıkan bir kurumuz.
Sadri. E, kuduz var, aşısı var ama yapanı yok.
Aşı var, yapanı da var ama sırada var. Gün alıp bekleyeceksiniz.
Tamam, aşı var ama benim keyfim yok.
Tabii tabii aşımız var, ben yapıyorum.
Oh iyi.
Ama hepsinin tarihleri geçmiş. Bayatlar, bozuklar.
Sadri!
Lan yeter lan yeter lan ya! Lan yeter be!
Sadri!
Ulan hangi çağda yaşıyoruz?
Sadri!
Ulan yeter ulan, hala kuduzlar uğraş.
Sadri! Yeter be! Yeter! Kudurttunuz adamı sonunda. Sağlık sistemine pes be, pes!
Vurdum duymaz da unuttun ablacığım.
Sen benden daha çok yaşayacaksın. Doğru. Pes bütün sistemlere.